Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Brawl diyormuşum. Brawl Stars veya yazımda öyle yazmışım. Bir arkadaş beni düzeltti. Kendisine teşekkürler. İsmini unuttum. Şimdi diğer videoların altına birçok kişi yorum yazmış. Abi beraber oynayalım. I D numaramı vereyim falan diye. Ben yani nereden I D yazıp da arkadaş ekleniyor bilmiyorum. Büyük ihtimal şuralardan arkadaş kısımlardan bir yerdendir. Kabul edeyim abi. Ha bunlar kim bilmiyorum da. Rus, Mus herkesi kabul edeyim. Benim I D numaram bu. Dur lan. Şu. Umarım gözüküyordur. Siz beni ekleyin. Gençler. Ya beraber takım olabilirsek takım da oluruz. Veya beraber oynarız. Yani her, her şeye varım ben. Siz yorumlarda yazın. Oyunu tam bilmediğim için yani size yardımcı olamayacağım. Siz beni yönlendirin. Buradan bunu ekleyin. I D numaram herhalde budur. Büyük ihtimal. O zaman direkt savaşa geçelim abi. Bizde az laf çok savaş vardır. <laughs> Şu kulüp diye ya, bu kulübü çıkacağım abi bunu. Polat Spor nedir ya? Nasıl çıkacağım ben bundan? Çık ha. Lazali. Mesela takım diyor. Takıma takım kur. Sen oyuncu davet et. Davet gönder. Kod ile gönder. Zart tut. Tamam bunu yaparız gençler. Siz buradan katılın. Direkt oyna deyip başlayayım ben. Bu sefer yine sıfır mağlubiyetle bölüm çekeceğim abi. Kimle? Davide on.
Heating up a serving of misfortune cookies.
<laughs> Hacı. Benden uzak gitme hacı.
My mind is clear.
<laughs> I might just clear. Reis onu da bana bıraksın da şöyle bir canımızı fullesek ya. Gerçi ben
My mind is clear.
gelmiyorum lan seni. Ben şunu alacağım.
Delicious destruction.
<laughs> Gel lan. Direkt ortaya dalıyorum abi.
Dish of dash.
Aha buradalar burada. Hacı gel hacı. Oğlum af yok af yok af yok. Gel buraya gel. <laughs> Gülerken ne kadar çirkin olduğumun farkındayım ama galibiyetlerde böyle kendimi kaybediyorum abi.
Revenge is a dish best served
Benim bu karakter herhalde kadın karakter çok konuşuyor çünkü. <laughs>
Rare.
Ona lan tüm savaşlar için güç puanı. yirmi beş tane. Eyvallah reis. Bana bir dıt dıt ses geliyor da. Şu anda bakamayacağım. Bununla ilgili bir oyun daha oynayayım. Başka etkinlik varsa ona da bakarız. Ver abi ver. Sen Sandre. Sandre ne lan?
Boil, boil, bake and destroy!
Lan asitçi gel lan buraya. Geliyorum oğlum. Ezra Azrail'iniz geliyor lan.
One little put that.
<laughs> Eymen, Eymen kaçma Eymen.
Time to get
Anam öldüm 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 öldüm. Oğlum dirileyim de ben sana gösteririm lan. Pokemon.
a mom on a mission. Free diabetes!
<laughs> Yani orada atış şeyim bitti. Adamı atamadım yani. Ee, bu sıkma zımbırtısı var ya neyse. Gelin lan. Meydana koyarım oğlum. Meydana gelin. Aha burada burada burada. Oğlum seni silerim lan silerim. Çaço diye. <laughs>
Mommy is always right.
Karakter güzel ya. Bunu bir bassam var ya. On numara karakter olur. Artı bassam.
I'm more of an oven timer.
Mağara arası. Ona girelim. Savaş topunu biliyorum. Temizlik. Snowtel diye ne şunlar? Soygun. Knockout. Çift. Şuna girelim abi. Ya nasıl bir etkinlik bilmiyorum. Oynayacağım. Lan deminki değil mi oğlum?
Biloti.
Ready to competition.
Gönder abi gönder. Madem girdik gel lan. Benimki uyuyakaldı.
Filled with pain, you can creep.
Anam bizim adam offline. Sen bittin oğlum sen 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 var ya. <laughs> Şurada bir cowboy var. Benim adam öldü mü? Benim adam ölmüş.
Dish and dash.
Aha bir El Primo Reis geliyor on binlik. Oo. Arada bir ulti at demiştiniz. Atalım abi ultimizi. <laughs>
Basement in half baked.
Lanet olsun, neden öldüm ben ya? El Primo'ya yenildik lan. Onu alırdım ya. Te. Neyse. Kazanma seviyesi serisi. Ne demekmiş o?
Broil, boil, bake and destroy.
<laughs> Şimdi abi şu elmas kapmacayı biliyorum. Temizlik, soygun. Katlı pasta diye neymiş o? Girelim abi. Gençlerim uma- umarım beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. İzlerken abone kesin ol- oluyorsunuz. Abone olmadan izleme yok abi. Abone olmadan izleyenlere El Primo kovalasın.
This fury. Taste the love. Time to get
Hayır hayır hayır. Kaçıyordum tam.
dealing out delicious.
Karakterin canı az ya. <laughs>
Filled with pain, you can creep.
Bu niye zıplıyor lan? Parfümcü geldi, parfümcü. Gel la buraya El Primo. Ha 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 ha. Double olmak bizim işimiz oğlum.
You can creep.
<laughs>
Raised, dazed and glazed.
Face face. Baksana on binlik adamı sıfırladım lan. Bak, ikisini birden double yaptım, gördünüz mü? Double yapmak bizim işimiz arkadaşlar. En çok hasar, en çok hasar.
Cup of tea.
<laughs> Bu oyunu bir daha oynayalım. Bu şeyi, etkinliği.
A mom on a mission!
En fazla hasarı benim vermem lazım oğlum. Ben direkt uzun menzilli kahraman olduğu halde El Primo gibi direkt dalmaya çalışıyorum. İndiriyorlar can az olduğu için. O yüzden uzaktan atmam lazım.
Another serving of misfortune.
Ya karakteri tam hakkıyla kullanamıyorum. Abi sen şuradan atacaksın şöyle. Lan parfümüne başlarım oğlum.
So mean. I went in half.
Aa.
More than
Şu karakter de güzelmiş lan.
seven.
Double takedown oğlum. Takedown pardon.
Filled with pain.
<laughs> Türk Star. En çok iyileştirme. En çok alaşağı. Abi ben niye en çok alaşağı alamadım? Benim her şeyi almam lazım.
Always right.
<laughs> Destansı. O. D P katlayıcılar ikiye artmış. O ne demekse. D P büyük oyun. Takım günü. üç gün sonraymış. Bir de knockout oynayak ya. O neyi bilmiyorum da. Bilmediğimiz halde her türlü boka giriyoruz abi. Bir tane El Primo'muz var. Bir tane şu kızın ismini unuttum.
Finger licking fury! Want love like that?
O bizim ekip sağlam abi. Turu kazandık. <laughs> Tur benim, tur benim. Benim. <laughs>
Mommy is always
Kısa sürdü bu ya. Bir, daha, bir el daha bunu atalım.
So many kids, so few cookies.
Bayağı kupa biriktirdim ya. dört yüz seksen iki. Bir knockout daha atalım abi. Gençler beraber oynarsak siz beni koruyun. Sizin karakterler on numaradır şimdi biliyorum.
Ready to roast the competition.
<laughs> Şu kız iyi hızlı koşuyor lan.
Free diabetes!
Lan bombacı gel buraya.
Time to cook up a new plan.
Oğlum hepinize de yetişecek değil mi? Şu ortadaki ne lan? Hadi ben niye doğmuyorum? He, buna doğma yok. Tüh, keşke saldırmasaydım lan. Otomatik. O alır bizimkini ya. Sık sık lan, bir tane daha sıksan tamamdır lan. Kaçıyor bak, kaçıyor. Bizimkinin canı da yok. Gaza girdi bizimki ya. <laughs> Alır. Orada bir tur daha atsaydı.
Total domination. Free diabetes!
Oy. Hiç acımadık lan tura. Çok sinirlenmişiz abi biz. <laughs> Baba ortaya durdum, hepsini indirdim ağzına tüküreyim. <laughs> En çok alaşağıyı ben yapmışım abi. on yedi bin dokuz yüz.
I am one yummy mummy.
altı tane kazanma serisi yapmışız abi.
A mom on a mission.
Geç bir tane kaybettik değil mi? Mission'lı olaylar bizim işimiz. Knockout. Uzaktaki köprü soygun. Bu neymiş? Buna girelim abi. Bu elde atacağım. Kapatacağım. Gençler beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Oyun I D'mi videonun başında paylaşmıştım.
Boil, boil, bake and destroy!
Siz beni ekleyin. Yorumlar kısmına da yazın. Şöyle şöyle yapacağız abi gibisinden.
Free diabetes!
Ha, düşmanın kasasını patlat, kendi kasanı koru.
That's another cookie truffle.
<laughs>
So many Kids, so few cookies. I'm a cookie!
Lan saldırdılar lan. Vur lan vur lan vur lan. Hadi hadi.
Mega blast!
İyileş abi iyileş. Neyle? Abi birimiz atağa geçmemiz lazım.
Want milk with that?
Vur vur vur.
That's how the cookie crumbles. Dealing out delicious damage. Delicious destruction. I went in half baked.
Eşeğ eşek. <laughs> Son anda ayı çıkarttılar.
Home
Abi şu yandan yandan gitsem ne olur?
baker. Mega blast. Settle.
Hadi be. Bizi patlatmışlar. <laughs>
Dealing out
Neyse gençler, umarım beğenmişsinizdir. Oynayışımı, karakterimi falan filan zart tut.
El Primo is here.
I D numaram bu. Beni ekleyin. Arkadaşlıkta arkadaş olarak ekleyin. Takım kuralım. Beraber savaşalım. Zart tut işte biliyorsunuz siz durumları. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.